Araba üstüme üstü bir Aman tanrım dedim. Ya bokunu iki de bir diye diye zaten. Fenomen olmuşsun adam olmamışsın Hayda. Sen, <laughs> sabah sabah ne günaydın ama. Biz seninle ayrı dünyaların insanlarız aşkım ya. Ne alakası var aşkım? Seni çok seviyorum. <laughs> Aha şeylerden nefret ediyorum. Şirinler seni götünden mi s**ti acaba? Halil arabanın üstünü açar mısın? Tabi abi Hıooğğğmınak Halil Radyo Hıooğğğmınak B1 ne tarafta? E burası E bahşiş Teşekkürler canım Filmin sonunda adam ölüyor Buse iki çayı var abi Cüneyt abi kravatı nereden aldın? <laughs> Bazen çok tükeceği sila like. <laughs> Hoş geldin yavrum. Aman ne gibi STV'ye dönmüş. Köpretme işte zındır. Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında da yatan. <laughs> Kardeş ister misin? Evet. Siktir git o zaman Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun? Şey yapma ya. <laughs> Ağlama be. Unutup bacını, alacağım bacını nasıl? Sen misin lan bana şizofren diyen doktor? Geri al lan o tanıyı. Senin ağzını burnunu kırarım şizofren değilim ben. Şizofren değilim. <laughs> <laughs> Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız Hocam vallahi. Oğlum pisi var kim seçti? Biz yapmadık hocam. Ben mi seçtim? Bilmiyorum hocam. Ya ver geçeyim ben. Ver geçeyim. Ver. Sen bana ne yaptın? Aldattım Kimle? E Coşkun'la Coşkun? Hocam merhaba Yine puan istemeye mi geldin? Selam da mı vermeyelim hocam? Beş puan Çaldıran savaşın yeter ya Sevgilimiz ayrılın Hocam bir daha yapmayacağız Ayrılın Hayır. Oh Ne oh, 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 oh. bir delikanlıyım. Böyle bir yakışıklıyı nasıl, nasıl bıraktın, bıraktın ulan Dön de bir bak istedik e, Pardon telefonumu kaybettim Beni bir arar mısınız? Tabii alayım mı? 0530 Kaydederim canım. <laughs> Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda for. He hatırladım tamam. Sen amına ne oluyor ben? be? Ben buradayım. Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. <laughs> e benim o mu? Ali abi seni dayın sordu. Hangi dayım? İstanbul dayım. <laughs> Çocuk seni paralar. Ben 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 de... ben Yok ben daha önce çıkmadım hiç kimseyle. Öpüyor muyum şu an? Ö öpmem mi lazım? Anlamadım. <laughs> Öpmem miyim tamam. Yani ne yapacağız? <gülüyor> <gülüyor> ne oldu ama <laughs> bir... Karıştırırım efendim hayır, sevgilin hayır, değil miyim? Karıştırırım. kim aklı? Söyle. Herkesin hayatına kimse karışamaz. <laughs> Düşeş! artık <ne gülüyor> yani lan? Düşeş! yine var. Düşeş. Onunla olmaz. Bu da olmazsa ebesini alın. Uf kahretsin şarjım bitti ya. Yan masadan ikram efendim. be. <laughs> Kolay gelsin. Bunu mu demek istedin? <laughs> şaka lan şaka hadi devam et. Zeyle değil Zeyle. Burada nereye gidelim? Sinema. Aşkım ne yiyeceksin? Pizza. Bize gidiyoruz değil mi? Hayır annen kızar. Ya bir siktir gel. Bu da karne diyen. Al bakayım anahtarı. Baba evin anahtarı bu ya. Tabii evin anahtarı. Pezevenk çalıştın mı sene boyu? Siktir git. Sıradaki Sina o kılık ne bakayım gel buraya. Asena sen hiç zeytinin arkasına saklanmış fil gördün mü? Yaa. Yeah. Demek ki iyi saklanmış. Ay şekerim düştü. Lan! Ay. Oh! Lan Google'a Google, a, Google a yazıyorsun. <laughs> Sitte git lan yandex kullan. Bir daha sakın Google kullanmayı görmeyeceğim. Sakın. Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? <laughs> Allah'ım yavaş! İstirahat edemez. Genç erkek falan var mı orada? Yeni hizmetçimiz. Mini. Merhaba. Merhaba. Google'dan geliyorum. Şu yaptığın o kadar iyi bir şey ki Google'a giriyorsun yan seziyorsun. Piç. Şikayetiniz <laughs> nedir? Bir zürafa hep beni takip ediyor. Aaa. ne be. Siz de mi görüyorsunuz yoksa? Yok <laughs> ben <laughs> görmüyorum ben deli miyim gel bakalım. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Kesin yine kaybederim öyle bir şans var bende kaybolurum. Efendim kebrettiğiniz burada. Baba. Hakim Bey cinayet işledi mi bu adam? Evet. Ama söz verdi. Bir daha yapmayacak. Söz ver hakim amcana. Söz ver. Ablayı üzmüyoruz tamam mı? Arkadaşlar üzmüyorum abla. Hocam merhaba sınav kağıdıma tekrar bakabilir misiniz? Ben hiç böyle bir not beklemiyordum. Oğlum sen geçmişsin. Aynen çok saçma kitap açmadım ki. Siz kimin için gelmiştiniz? Sabahya hocası Mahmut Bey. Aykut! Kaçıyorsunuz bana! Hadi! Hadi görmüyorum hadi! Kaç kaç! Hadi! Aşkım. Şifre mi? <laughs> Şifre mi? Gerek <laughs> yok hastaneye kadar yürürüm ben. Vakti zamanında sevgili olan iki çift sevgilisi olmayanları nasıl uyuz edebiliriz acaba diye düşünüp sevgililer günü diye bir şey icat etmişler. Günaydın. Günaydın abla. Ya ben bu televizyonu açamadım bu. Hangisi açıyor? Bir de idrar tahliye yapalım. Tabii ki ya. Amca işleyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı herkese? Kanka sen iki geliyor. Ne yapacağım lan? Doğal davran. Çal kek Garson bey bakar mısınız? Yemeğimden kıl çıktı ya. Kimin saçı o? Neyse siktir et, bakma. Sınav notları açıklanmış duydun mu? Kaç almışım? 27 almış. Abi ya sen kaç almışsın? 58. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz manita yapmış. <laughs> Verin mi lan evin anahtarını hadi abi. Sen kilo mu aldın lan? E davar gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var bu se? Ağzını hadi çöpürme oğlum lan! Aşkım özel günde başlayacağım ha. Çok gerginsin. Merhaba. Gülsene kızım. <laughs> bu nasıl sevgili? Kopya mı istiyorsun? Sen? Doktor, babamın durumu nasıl? Ah, babandan keşkül yaptık, yersin. Pudinciyim ben ya. Tıp doktoru olamadım. Ne yapayım? Hocam Galatasaray'la Fenerbahçe arasındaki fark bire düştü. Ne diyorsunuz? Aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Hocam 48 almışım. 2 puan daha verirseniz geçiyorum. Tamam veriyorum. Geçtim. Bir dakika, bu kadar kolay olamaz. Yok, istemiyorum. Yok, hayır. amına. Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun? Kendi paran ne? Vali şifresi ne? Just C ile değil yani J ile. E just o zaman amına koyayım. <laughs> Sen kral çıplak hikayesini biliyor musun? Ay BOŞVER ver ben de bilmiyorum. Neredesin aşkım? Evin hamundayım. Neredesin aşkım? Konya yolundayım. Konya yolundayım. Anne gözüm yarıyor. Evet arkadaşlar antibari ile tam 1000 screenshot aldık ve başlıyoruz. Kavga ile hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış. Kavga ettim. Bir de dayak verin. Elimde videolarım var. Ne videosu? Bunlar. Tüpçü! Hangisi tüpçü bunu Olmuyor ki? Hey dostum telefonu kapalı. Hemen polis arayalım. Oğlum bunun telefonu kapalı. Dur lan bir de ben arayayım. Senin amına. Kanka bak yeni sevgilim. Aşağı sokakta oturmuyor mu lan? Sen nereden biliyorsun? Yaşar abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel. <laughs> Bana mı yürüyorsun oğlum? Nerede bu gözlük? Cihan gözlüğüm sende mi? Hayır. <gülüyor> <gülüyor> Beyler Selin arıyor. Beyler Selin arıyor. Aa! Kızlar Tolga arıyor. Ölüyor zamanı hodum. Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadım yavrum <laughs> Hepsin, Hepinizi orospusunuz. Hahahah! <laughs> merhaba! 🎵🎵🎵 merhaba! <laughs> Buna ne oğlum? Bir de hocam, hocam, hocam. Şu komik... Bakalım, bakalım! Böyle yakışıklı bırakılır mı lan? Kaybettin çocuğa. Son bir kez bak istedik. <laughs> Tamam, çok güzel. Hızlı bir şekilde size teşekkür etmek istedim. İyi ki varsınız, sizsiz olmaz. Teşekkür ederim ya. Niye? Aşkım çok eğleneceğiz bak. <laughs> Eğlendin mi? Horus bu çocuğu, Berk hala paramı vermedi aman aklıma. Berk, güzel kardeşim tam senden bahsediyordum. Seneye görüşürüz. Ya nereden buluyorsun bunları? Çok komik. Amına kodu. Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum. Hay maşallah. maşallah. <laughs> Elhamdülillah. Bu ne abi böyle ya? Yılanın başını küçük geleceksin abi. Öküz gibi lan olmuş. <laughs> ha git derim. Yeter be! Sus artık! Yer sen... Merhaba Reşet dedi ilacı alacaktım. Hmm. Minoset. Bu yazıları nasıl okuyorsunuz ya? Aklım almıyor. Çalışıyoruz ama ayıp olmuyor ya. inşallah. Tabii. Oh. Sevil. Oh. Oh. Kanka, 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 kanka! Kanka Ne Ne, be? Yapıyorsunuz? ne, yapıyorsunuz ne, yapıyorsunuz? ne yapıyorsunuz? Kaçma. Bu Halil için. Gerizekalı Halil benim. Ya ben yine karıştırdım. Acı. Oğlum bir karı gördün peşimden gidiyorsun. Kendine biraz çeki düzen ver ya. Bir değil iki değil, Cem artık ya. Haksız mıyım oğlum? Haksızmısın abi. Hiç kaygan hep emanet. Topuğuzu siktirtmem bunu! Lanet olası herif bana borcunu ödemezse onu federal hapishaneye geri postalayacağım. Ha. Selamun aleyküm Jack. Yes it's true, I'm not good at a one night stay Cinayet saatinde neredeydiniz Bay Smith? Ofisimdeydim Peki bu kocuk size mi ait? Kocuk ne amına koyayım ya? Demekmiş Lan geç lan lan! Salak! Abi sen yanlış yapmadın, soru yanlışmış yaa! <laughs> hmm. I should have... Be... <laughs> Yok gidip banka soyalım Ahahahah Altyazı ekleyen ve Ananı sikir O şukarı future tense doldurunuz Future tense Future burası kısa tense Kolaymış lan belli zaten Siri benim şov bir ara Hangisini arayayım lan çakal Yardım lazım Abi zaten Amerika'daki durum çok farklı. Yani orada talk show'larda belli bir Abi yorular, sen bedelliye yatırmış mıydın ya? Bu çocuğu senin ya. Merve'lerde kopuyoruz. Hiçbir şey umurumda değil. Kediye bak deli oldu ki Kamil. Bismillahirrahmanirrahim. Hoca kedi oldu oğlum. Hocam ben kedi olduğunu bilmiyordum. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Bir senin bir de sevgisizliğinden Alın bunu, küssek var. Evet bir şarkı söyle. Gel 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 gel, gel. Senin, senin <laughs> <çok> <iyiyordu>. <laughs> Hocam Aykut uç Salak salak konuşma lan. Bakkıcan yaptın yiyecek Sana küçük hanım diyorlar. Aslında sen küçük hanım değilsin. Küçük çocuksun. Çocuk gibi yürüyorsun. Ve ben bunu ayıplamıyorum. <laughs> Stratejik olarak kolektif futbol. <laughs> Buraya yani beleş vuruş diyor. Anasını mı sektör? Anasını mı Hey, dur biraz. Benim hayatımı kurtardın. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Kedisine bile aşız, köpeğine bile aşız, benim koyunum bile Avrupa'nın koyunundan daha farklı bakıyor. Ama belki hayır, yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. benim boyumda. Sana ne benim boyumda. Bilader kız bana uçlarda yaşıyorum dedi. Ee. Beylik düzünde yaşıyormuş amına ya koyayım. Eğer dilim diyorsan, eğer sen de mutluysan, Arkadaşlar Pardon, yemek kutu nerede? Gidiyorsun ama gidiyorsun, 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 orada gidiyorsun, orada gidiyorsun, gidiyorsun, orada gidiyorsun, gidiyorsun, Onlarda. Erkül'ün ve Zeus'un kanı üzerimdedir, canınızı alacağım. Bizde de. Arkadaşlar at sokakta geliyor, şimdi ne yapacağız? kızı yandırdı bizi Seni de mi yaktı? Beni de yandırdı Bütü de yandırmış Ah be Kanka şu senin kız değil mi lan? Sus bu kız çaktırma Değil mi lan değil mi? Alo Efendim Buluşuyoruz değil mi? Yok bugün yağmur var ya Yağmur kim piç? Anan Hı Vay yakışıklı ne haber ya Aslan ne haber? Kınalı yapınacak ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun küçük orası mı? E bu çişkin oldu senin isim ne? Öyle insanlar görüyorum Peki ne diyorlar? Baba kalk gidelim ya bu şükür dayı güzeliyor hocam. Güz o bana zaten yanlış yaptı o şekilde konuşarak çünkü zaten. Ama asıl önemli ben onu zaten biliyorum ben onu tanıyorum ben onu. görüşmelerimiz kalite standartları geri kayıt altına alınmaktadır. Buyurun. Kredi kartım. Bir dakika lütfen. bir dakika. Kredi kartım. <laughs> lan? Çok acıktım ya. Param da yok. Şunu deneyebilir miyim? Şunu deneyebilir miyim? Peki bakkallar dünyayı ele geçirmiş ve bakkalların her ısırdığı bakkal oluyor. <laughs> Al işte yine mesaj atıyor eski sevgilim. Bir Domino's'tan gelmiş. Ya adamın çalışıyor? Aklı sıra beni zartacak. Bir bizanla bir bizana daha Buna Bu lokal alalım. <laughs> Bu lokal alalım. Bu <blok> <laughs> Aa snap geldi. Ben ne dedim de bu böyle dedi Allah Allah. Bir i̇nsan ne dedi nasıl unutur ya? 20. yüzyılın yeter be! Sus artık! Üçüncü soru arkadaşlar. biraz sessiz olduk yani dinlemek isteyen olabilir. Niye kardeşlik varken? Şap boru şap boru be. Kalktım kalktım. Kanka sana da alıyorum. İstemiyorum Bülent. Bülent mi? Adımla seslendi. Nasıl ağrıma gitti? Neyin var oğlum? Abi kilo veremiyorum. Su içsem yarıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Ya hep benden bahsettik. Biraz da sen anlat. Yeni arabamı nasıl buldun? Kalk şuraya. <laughs> ya bu güzel. <laughs> Oğlum kızdan ayrıldım çok sinirli. Al işte elektriği bizden Oğlum gelsin. sen kapattın. <laughs> Öleceğiz. Ne ben mi kapattım? Ha. Hakan Bey beni baştan yaratın. He çok güzel oldu. Bu mu yani? Çabuk lan. Abi iyi geceler. Bir şey söyleyeceğim. Ben uyur gezerim, dans ediyorum. Haberin olsun. <laughs> Hadi. Sen Harman ile beraber baş başa takılmışsın abi sırlar odasında. Abi hani 15 dakika yordaydık? Biraz trafik var. Abi önce. bu trafik değil. Bu kabimler göçü. Onu anladım. 4 saat trafik olmaz çünkü yani. Tamam ilk çıkan evde oluyor. Fatmacık çık çık çık. Sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak Selam dostum. Hey dostum ne haber ha? Ne ne Temiz çamaşır getirdin mi? Aa kilodun burada. Hamiyet benim blujinlerim nerede? Kızım niye bütün blujinlerimi yıkıyorsun? Ne giyeceğim ben? Tayt mı giyeyim? Blujin benim olayım blujin. Selamun aleyküm Jack. Instagram'dan takip etmiyor musun? Lanet olası telefonu al ve beni takibe başla dostum. Halil ceza sahası içindeki arkadaşını arıyor. Efendim abi. Kardeşim müsait misin? Müsaitim yolla. Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaçaptı sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? <laughs> Bir karamel makyatı alabilir miyim? Şu da sevgili'nin arabası. Ama benim arabam. Ne hey. hey. Balkanlardan gelen soğuk havadam. Kurban olduğum ya. Balkanlardan geliyor. <laughs> Ham sendin, mısınız? Niye sinyal vermiyorsunuz ya? Ne demek ya benim nereye gideceğim kimse ilgilendirmez? Nasıl senin açıklanamayan dosyaları devam ediyor. Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı Ay, Ne bakıyorsunuz oğlum? Aykut! Ya, ya ama ne yapıyor? Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Önce hangisini söyleyeyim? Kötüyü söyle. Ev girmiş. E, i̇yi haber. Benim eşyalarıma dokunmamış. Sen bana benzemiyorsun. Biz aynı kişiyiz. Tamam şapkayı ver. Böyle döneyim. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I dozen't. Soruyorum. Artık bir karar vermemiz gerekiyor. Lanet olsun Jack. Burada masum hayatlardan bahsediyoruz. Ay ayran mı söyledin kola mı? Kola söyle. İki tane kola var. Evet çocuklar çiçek oluyoruz. Beyler sessiz bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Gözlerim çok ağrıyor ya. E sende miyop var. Nereden anladın? Gözlerinden. <laughs> <laughs> değil burayı terk et kardeşim. İnternet fenomenleri Ayşe Gül'ün böyle takip etti. Sana ne benim boyumda? Ben burada şanlı yaşıyorum. Sana ne? Aa. Lütfen lütfen Ayşe git. Ben... Tekrar et kardeş. Kardeş. Ya öyle değil bak şimdi. Mahalle. Aa anlamıyor musun? Ayıktım mı ondan sıkıntı yok. Kro. Bakın beyler kahveyi 10 lira dediniz bir şey demedim. Bu ne abi? Su lan. 1,5 lira lan. 1,5 lira su mu olur amına koyayım bu? Sana kırmızı çok yakışıyor. Ben adamın yalasını satarım ama yer yeri. Kanka sizin oyunu indirdim. Harbi mi? Vine çekin. Beni niye seçmedin? Ha, bırak lan Allah. Allah. Çöldü Pardon bu rafların büyüğü var mı? Efendicim bu raflar boy boy Ama pisleşiyorsunuz Yok hakikaten boy boy büyüğü var küçüğü var Evet başla Günaydın aşkım. Sana bir daha bir Yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. Uçmak. Havalanmak. Eee kelebek. Neden irkildin? Diye sordu çocuk. Anıl şöyle dedi. Şeytan dürttü. Güldüler. Şey, <laughs> şey dinlerim, Aferin lan. Adamsın sen. Bence oyun mu oynar? Halil'imi seçtiysen. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Adreti Ömer, haberim sen. Aşkım, sana birinci yılımızda ne alayım? Bir şey almaya gerek yok sevgilim, şifrelerini ver yeter. Hmm. Abi, bir site buldum. iPhone 200 lira. <gülüyor> <gülüyor> Anladım, peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana karakter soruyor. Bana krakeri mi, nedir? <laughs> 800 lira. Kardeş sen bana niye kopya vermiyorsun? Oğlum ya? kağıdı açtım önüne? Oğlum o yazıyı okumak için arkeolog gerek arkeolog böyle yazın. Kargonuz geldi bir imza alayım. Kapma <laughs> al şunu abi. Ha, kapıyı çekme Git sen kapısı kal şunu. Kardeşim sana da yardım edersin değil mi be? Göstermeye çalışırım. Şşşt. Göstersene oğlum. Yeme araya bunu kağıdı. Merhabalar biz Illuminati'den geliyoruz. Hoş geldiniz. Bünyemizde Riyan'la Kanye gibi insanlar var. Siz de bekleriz. Tamam. Ey ruh geldiysen işaret ver. Aşkım sana da alıyorum. İstemiyorum Bülent. Bülent mi? seslendi nasıl ağrıma gitti. Oğlum ne demek bu aksesuarla şarj desteklenmiyor? Elektrik süpürgesi mi soktuk? Senin kablon işte. Selamun aleyküm ya. selam kardeşim bitirdin mi askerliği abi çok özledim seni ya. Ne yapıyorsun oğlum 12 anayasını benden mi çıkaracaksın amana? Kötülerin düşmanı Tarkan. Tar oğlum o Tarkan değil. Aldım Bu... Aşkım bak bakayım kalbim orada mı kalmış? <laughs> romantik kızım. Yani romantik ve kazan olmamışsın. Baba kargo geldi. Al kullanmak <laughs> mı lazım bisikleri? İyi bari ıslanmaz elbise. Lan çok biliyorum ben, bana, Hiş, bir baksana. Bu kule var ya bu kule. Beni seçerseniz anoz yaptıracağım. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yanayı vermesin. Bize kalkmış Rusya'ya gidiyorum ya Baba sadece bize kalktı. Her şey kalkmıyor. Kalkar kalkar. <laughs> İnsan bir harekete başladık arkadaşlar. Dişmez biz. Çorukum kaçtı. Aa. Nasıl böyle aşıyım? olmasın ben de aşıyım. <laughs> Arkadaşlar adam koltukları çekmiş, birleştirmiş, kendine misafir odası yapmış. Hayır sanki adam yıllardır oradaymış da biz üstüne Starbucks yapmışız. Bu nedir ya? Servet-i Fünun dönemi. Ben de... Seni seviyorum. Hadi ben gülücük olsun. Ya seni bozak vermeyin bozak! Ne olur hocam, hocam? Hey bekle! adını vermeyecek misin? Veremem. Verirsem şerefsiz. Oğlum hangisini keseceğim? Kırmızıyı kes! Bence Kırmızı siyah kes. Siyah. Tabi tabi kim ölüyor? Ablacım, abla. Bu karı istedi kim al? Söyleme, söyleme. izliyorum ben o diziyi. Michael ölüyor değil mi? Tamam, söyleme, söyleme tamam. Ölüyor değil mi Michael? Niye söylüyorsun lan öldüğünü? Hadi. Bu arkadaş bana soru değil mi? Şu işimi halledin senin torunumu alıverin kızım. Ya Uğur, asana şunu ya. ya, ya. ya, ya. ya, ya. ya, ya. Ya Ikea sen neden köfte satıyorsun? Köfteci olan benim. Bak Sultan Ahmet köftecisi. O zaman ben de mobilya satayım. Al. Abi <gülüyor> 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 Onu nasıl vurdun abi ya? Beni vuracaktın. Ne demek Merve benim kankam ya? Azama hasta etmeyin. Kimden hoşlanıyorsun? Söylemem. Sınıfı ne? Baş harfi F, F. Ben nedenler başlayayım? Kardeş telefona bir baktım Ünlü cevapsız arama Aşkım acil bir şey mi var? Toplantıdayım dedim Toplantıdaysan nasıl yazıyorsun diyor Nasıl DİLK Şarabını ah. Müziği unutuyordum <laughs> Lan bu sensör niye çalışmıyor lan Abi ne sensör ne ben söyleyeyim Aman ha <laughs> Mustafa'nın da selamı var sana Sinan. O kim anne ya? ya yok mu 8 bayram önce gittik Rümeysa teyzenin kuzeninin yeğeninin oğlu. Cüneyt Bey suçu birazcık kendimizde arayalım. 1,5 liraya soda satıyoruz. Al gittim bak Rami'den 1,5 liraya 6 tane al. As. Çok yaşa. Hep beraber. Bir, iki, üç. Hep, Hep beraber. beraber. Ne? Ailemi onları çok sevdiğimi söyle Hayır Cihan sen yaşayacaksın Ve bunu onlara sen söyleyeceksin tamam mı Biz Ankara'lılar çok kibar insanlarız Belgesel izleriz, Caz dinleriz Şarap içeriz Hangi renk Kırmızı onu seviyorsun